Herkese merhaba arkadaşlar, CrozenX YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle gerçekten heyecan verici bir video ile karşınızdayım. Bir yılın aşkın bir süredir hazırlıklar yaptığım, sabırla beklediğiniz o FiveM paketini üçüncü versiyonunu nihayet sizlerle paylaşıyorum. V üç versiyonu gelen yenilikler, geliştirmeler ve tamamen yenilenmiş özellikleriyle sunucularınıza harika bir deneyim yaşatabilirsiniz. Bu gene bir temel paket biliyorsunuzdur, hani ben temel paket üzerine ilerliyorum. İlerleyen zamanlarda tam güzel bir paket sizlere sunmaya çalışacağım. Bunun için de hani beklemede kalın diyebilirim sizlere. V üç paket hani temel ama hani sorunsuz bir paket diyebilirim sizler için. Hani geliştireceksiniz siz o paketi kullanırken. Kullanarak geliştireceksiniz, script'ini yenileyeceksiniz filan. Ama şu an hani bu paket işinizi gerçekten çok ama çok iyi bir şekilde görebilirsiniz yani öyle söyleyeyim. Bu paketi gidip de Türk tema bir paket yapabilirsiniz. İşte sosyal paket, hard paket, zombi sunucusu filan her şeyi çevirebilirsiniz paketi. O zaman videoya geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar, CrozenX YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün size harika bir sponsor tanıtımı yapacağım. HanHosting. HanHosting güçlü ve hızlı sunucu çözümleri sunan güvenilir bir hosting sağlayıcısı. Eğer siz de bir web sitesi açmak, bir uygulama barındırmak ya da oyun sunucusu kurmak istiyorsanız HanHosting'in sunduğu V D S ve S S D hosting seçeneklerine göz atmanızı öneririm. V D S ile tam kontrol, yüksek performans ve güvenlik sağlarken S S D hosting sayesinde sitenizin hızını ve erişebilirliğini kat kat arttırabilirsiniz. Yani hızlı ve güvenilir bir altyapıya ihtiyacınız varsa HanHosting bu konuda sizi hiç üzmez. Ayrıca HanHosting sadece hosting değil, web projelerinize yönelik başka birçok hizmet de sunuyor. Sunucularınızın her zaman güvenli, hızlı ve en önemli sizin kontrolünüzde olacak. Ve işin en güzel kısmı yüzde on CrozenX kupon kodunu kullanarak HanHosting'den alacağınız hizmetlerde yüzde on indirim kazanabilirsiniz. Detaylar ve fırsatlar için açıklama kısmındaki bağlantıya tıklamayı unutmayın. Şimdi kaldığımız yerden videomuza devam edelim. Hoş geldiniz tekrardan. Şimdi ilk önce bize ne lazımdı? Bizim, ben bu gene HanHosting'in bir V D S'i, bunu da söyleyeyim size. Tertemiz bir V D S, çok güzel bir sponsor. Çok iyi bir V D S makineleri bulunmakta. Ben hayran kaldım, öyle söyleyeyim sizlere. Hem fiyat performans üzerinden de çok iyi. Neyse, e, şimdi bize ilk program neydi? XAMPP. Unutmadıysanız. Bir XAMPP'imizi indirelim o zaman, değil mi? Gene aynı şekilde XAMPP yazıyoruz. Installer and Download diyoruz. Biraz bekliyoruz. Girmesi için XAMPP for Windows diyoruz. <clears throat> Bekleyelim. Eğer inmediyse click here diyerek devam edin. Download latest versiyon diyoruz ve indirmeye başlat diyorum. Dostlar, V D S'te hani Google'un size sunduğu bu bir şey var biliyorsunuzdur. İndirme hızı. Onu açmak için kendinize bir I D M indirmeyi unutmayın yani. I D M işinizi görür. Şu internette olan manager. Neyse, program dosyalarının içindeymiş.
Şimdi
Ee, I D M'in download program dosyasının içerisindeymiş. XAMPP'i şöyle bir kuralım. Next diyelim. Bu kurulurken peşine HeidiSQL'imizi kuralım.
HeidiSQL'i kurmamız lazım ki sunucumuzdaki veri tabanını okutalım. Downloads diyorum. Windows altmış dört bit installer diyorum. İndirmeyi başlat diyorum. Aç diyorum. Install for all users diyor. Yani bizim ana user şeyimiz yani. Neyse. Bunu kuralım. Buna bakalım peşine kuruluma. Bu da kuruluyor. Bu da kurulsun. Finish diyelim. Bu kurulurken tamam, bu açıldı. Şöyle şöyle açalım. Şimdi bakın, XAMPP kurulu değilken aç dediğinizde bize bu hatayı verecek. Değil mi? Bunun inmesi lazım mecburen. Bunu inerken peşine biz de paketimizi indirelim. Şu şekilde paketi indirmeye koyalım. İndir diyelim. Yine indir diyelim. İndirmeye başlat dedim. Ee, paketin linkini açıklama kısmında anlattığım gibi Discord'uma giriş sağlıyorsunuz. Ardından Discord'uma girdikten sonra e, abone kanıt odası bulunmakta. Abone kanıt odasından e, abone oluyorsunuz. Like atıyorsunuz, yorum atıyorsunuz ve S S'i benim Discord adresime gönderiyorsunuz. Ardından sizlere paketler kısmı açılacak. İsterseniz şu şekilde göstereyim sizlere. bir, iki, üç ve üç. Burada new diye açtım sizlere. Buradan erişeceksiniz. V üç new şu anda kurduğumuz paket. Şimdi buna bakalım. V üç inmiş. Aç diyelim şuna. C T R L C diyelim. Bekleyelim. Bunlar insin. Hemen geliyorum ben. Evet dostlar. Şimdi programlarımız indi. Masa üstüne attım paketi. Şimdi XAMPP kontrol paneli önümüze geliyor değil mi? Ardından buradan start diyoruz. Start diyoruz. Ve iki portlarda aktif oluyor. Ardından HeidiSQL'e geliyorum. Aç diyorum ve bam açıldı. Ardından klasöre giriş sağlıyorum. Sonra şöyle geldim. HeidiSQL'imiz açık önünüzde. Sorgu kısmına giriş sağlıyorsunuz. Sorguya giriş sağladıktan sonra burada bizim S Q L'imiz var. CrozenX S Q L diyor. Atıyoruz şimdi buraya. Sonra şu mavi tuşa basıyoruz. Evet diyorum ve S Q L'i okutuyor. S Q L okuttuktan sonra F beş atıyorum. Sol tıka bir basıp hepsi buraya geldi gördüğünüz gibi. Ardından paketimiz önümüzde değil mi? Şimdi bize ne lazım? Ee, bu şimdi bizim eski versiyon, tamam mı? Bunun yeni versiyonuna ihtiyacımız var. FiveM Artifacts yazıyorum ben. Şöyle giriş sağlayalım. Şuradan şunu indirelim.
Bu inerken bizim sunucularımıza yapılacak şeylerimiz var. Neden bu hatayı verdi? Devam edelim. İndi. İndi. elli yedi megabaytmış. Bu versiyonu indireceksiniz arkadaşlar. Maviye basmayın. Şunu sonra Artifacts'ın içerisine giriş sağladım. C T R L A del çaklattım. Hepsi silindi gördüğünüz gibi. Sonra server klasörüne giriş sağlıyorum. Önümüze WinRAR geldi. C T R L A tuttum. Fırlattım buraya. Buraya da atıversin. <clears throat> Atılsın. Evet, buraya atıldı gördüğünüz gibi. Bununla işimiz kalmadı. Burası aşağı insin. Burası da açık kalsın. Kapattık burayı. Sonra buradan data gir bölümüne giriş sağlıyoruz. Dataya girdik. Bizim burada serverda bir şeyimiz bulunmakta. Server nokta C F G diye geçer sizlerde. Ee, bunu editlemek için ya Notepad plus plus kullanın ya da e, Visual Studio Code kullanın. Benim tarafım Visual Studio Code daha iyi dediğim hani. Server kısmına giriş sağladım. Geldim buraya, tamam mı? Şimdi burada T C P U D P diyor. Hepsi sıfır sıfır yazıyor değil mi? Buraya geldim. Bizim V D S'imiz I P'si neymiş? iki yüz on iki nokta otuz sekiz nokta seksen sekiz nokta iki yüz on üç. C T R L S'ye çaklattım. Sonra aynı şeyi buradan şöyle kopyalıyorum. C T R L C şuraya gidiyorum. Yapıştırıyorum. Tamam mı? Sonra başka bir şeye gerek kalmıyor. Kalmıyor diyoruz ama kalıyor, pardon. Şimdi arkadaşlar bizim sunucuya girdiğimizde kendimize yetki vermemiz lazım değil mi? Bunun için ne lazım bize? FiveM I D lazım. Geliyorum buraya. Şuraya giriş sağlıyorum. Buraya FiveM Key. İlk başta FiveM Key'imizi alıyoruz. Google'a girdim. FiveM Key yazdım. Şöyle giriş sağlayalım. Bekleyelim. Bize bir kayıt istiyor. Benim kaydım var mıydı diye bakayım bir. Aynen, kaydım var. Buraya kayıt olun yani siz. Sonra bir adet Register a New Server dedim. Sunucu açıyoruz kendimize. Display name diyor. Buraya şöyle ben CrozenX Dev yazdım. Herhangi bir şey yazabilirsiniz. Sıkıntı yok. Bize koruma şeyi diyor. Bunlara tıklayalım. Şuna da basalım. Herhalde başka geleceğini sanmıyorum. Bir daha geldi. Dostlar bu arada bana hani uyuşuk şekilde anlatıyorsun falan diyorlar. Ancak hani ben sizlerin anlaması için yavaş anlatıyorum.
Yavaş bir şekilde anlatınca bu niye olmadı ya? Araba araba, bu nasıl piksel birader ya? Verify oldu. Generate dedim. Sonra bizim buraya FiveM key'imiz geldi. Tamam mı? Copy dedim. Alt tab attım. Buraya giriş sağladım. Server C F G giriş sağladım. Sonra bak burada S V lisans key yazıyor gördüğünüz gibi. Geldim buraya, iki tırnağın arasına yapıştırdım FiveM lisans key'imi. C T R L S'ye çaklattım. Ardından aşağı doğru iniyorum. Şimdi bizim permission, kendimize yetki vermemiz lazım değil mi? Yetki vermemiz için kendimize e, o C F X R hesabımız ihtiyacımız var. Geldim buraya, C F X R yazdım. Tamam mı? Doğrulanıyor diyor. Doğrulanmasını bekleyelim. Evet, biraz daha bekleyelim. Doğrulan artık, hadi. Evet. Sonra buradan bu ekran gelince C F X R Forms diyor. Buna basıyorsunuz. Ardından az bir şey bekliyorum. Ve zaten benim hesabım girdik. Sizlerin de hesabı girdik olmazsa giriş yapın arkadaşlar. Bastım şuraya. Şuna bastım. Summary dedim. Ama neyse. Geldim buradan FiveM I D'mi kopyaladım. C T R L C'yi şaklattım. Geldim buraya. FiveM kısmından kopyaladım, yapıştırdım. C T R L C'ye şaklattım. Yetkimizi buradan veriyoruz. Artık on iki yetkimiz de bulunmakta. Ardından burada başka bir işimiz kaldı mı? Kalmadı. Bitti burada işimiz. Şimdi sunucunuzun isimleri falan diyorsunuzdur. İsimlerini S V hostname kısmından yazıyorsunuz. Project name'in ismini yapıyorsunuz. E, bu da açıklama kısmı, sunucunuzun açıklaması. Bunları tek tek değiştirebilirsiniz. Sonra bunu alta aldım. Buraya geldim. Bize buradan artifacts'ımıza giriş sağlıyorum. Buradan F'ye basıyorum. F X Server'a giriş sağlıyorum. Run diyorum. Biraz bekliyoruz. Açılsın. Giriş sağladım. Çarpı link account diyorum. Benim hesabım var zaten. Ama sizlere göstermek isterdim. Aynen. Bu ekran. Bu ekran önünüze geldiğinizde Discord'a giriş sağladınız ya. Sağ tıkladım. Kullanıcı I D'sini kopyala dedim. Discord I D kısmına attım. Buraya kendinize bir şifre oluşturmanızı istiyor. Şifrenizi oluşturun. Ardından çike bastım, register dedim ve burası geldi. Ardından server name. Ben şöyle CrozenX dev yapacağım bunu da. Devam ettim. Sonra bu kısımdan server data kısmına tıklıyorum. Geldim buraya. Buraya tıkladım. Ee, data kısmına giriş sağladım. Ve buraya geldim, yukarıdan adres çubuğunu buraya geldim, kopyaladım. Sonra bu kısma geldim. C T R L V yazdım. Devam ettim. Server C F G okudu okudum. Save start server dedim ve finito. Her şeyimiz hazır.
Sadece sunucumuzun açılmasını bekleyeceğiz. Bu sunucu açılırken biz de ne yapacağız? FiveM'a giriş sağlayacağız. Şöyle FiveM'ımızı açalım. <clears throat> Biraz bekleyelim. Sunucumuz açıldı bu arada. En alt tarafta C F X R yazdığı zaman sunucumuz açıldı anlamına geliyor arkadaşlar. Geldim. Şimdi giriş sağlasın FiveM'a geliyorum. Geldim buraya arkadaşlar. Sunucumuz aktif oldu. F sekiz Connect iki yüz on üç iki yüz on iki nokta otuz sekiz nokta seksen sekiz nokta iki yüz on üç Enter. Scriptlerimiz okunsun. Girişimizi yapsın. Şimdi sunucuya girdiğimiz zaman loading screen bittikten sonra devam etmek için space'e bas diyor bize. Space'e basacağız. Yükleniyor dedi ve bizi multi karakter aktardı. Sağ aşağı taraftan yeni karakter oluştur diyorum. Erkek diyorum, ileri diyorum, alt diyorum. Ben CrozenX dev yazacağım, T R yazacağım, ileri diyeceğim. Gün sıfır iki sıfır iki bin dokuz yüz doksan dokuz yaz geç. Giriş sağlayalım. Tamamdır. Multi karakter aktardı bize. Ben hiç şey yapmayacağım. Devam, devam edeceğim. Uğraşmayacağım yapmakla. Sunucuya girişimizi yaptık arkadaşlar. Bakalım. Şimdi admin menümüze girmek için slash admin menü yazıyoruz. Admin menümüz gelmiş. Çok güzel. T X'imiz de gelmiş. E, T X'iniz de gelecek zaten. E S'ye basayım bir. Tamamdır. E, F bire bastım. Telefonumuz gelmiş. Açalım telefonu. Bu şekilde telefonumuz bulunmakta. Ee, galeri maleri aynı şekil. Zaten. Telefonumuz güzel. Motelimize gidip bakalım. Bir şöyle T P M atalım. Şöyle geldik. Şöyle kart yerini çıkartalım da.
Bankamız bu şekilde. Çıkış yapalım. Etrafta neden N P C yok diyor soruyor olabilirsiniz şu anda. Onu da göstereceğim size. Şöyle T X açalım. Şöyle gidelim. Motelimiz bu şekilde arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Alta basıyoruz. Ee, elinizden odaları var diyorum. Bize odaları gösteriyor. Odayı alalım mesela. Yeterli para yok dedi. Slash ee, give money bir cash on bin atalım diyeceğim de bizim I D'miz bir mi? bir. Neden böyle bir şey dedi anlamadım. Ha, nakit vermiş. Mesaj geliyor zaten. Bank diyelim. Şöyle elinizden odalar var. beş dedim. O da kiraladınız diyor. Şu şekil E'ye basalım. Kilidimizi açalım. Depomuz bu şekilde. Evimizin anahtarı burada. Bu şekilde arkadaşlar paket. Ardından ee, neyi göstereyim size? T X diyelim. Galerisini göstereyim. Galerisi burada bir yerde olması lazım. Bunlar değişecek şeyler arkadaşlar. Şurada alta bastım, girdim. İşte sedan araçlar diyorum. Tıklıyorum. Bu şekilde galerimiz. Bunların konumları değişir tabii. Hani o araç çıkarma yeri vardı ya. Değişir. Satın al diyelim. Aracımız geldi. Bu şekilde. Sonra işte e, F yediye bastığınızda animasyon menümüz var. F yedide. Sonra e, pet menümüz var. Bu değil, pardon. Give pet miydi? E, pet ver slash pet ver diyoruz. Neydi? Set pet diyoruz. bir şöyle mesela yüz dedim. Pet ver dedim. İşte pet verme scriptimiz burada. Örnek verelim. Mesela kendimize şunu verelim. Aldım, bastım. Petimiz geldi arkadaşlar. Bu şekilde çalışıyor sistemlerimiz. Ee, mesela şimdi siz diyorsunuzdur biz log kanalımızı nasıl ayarlayacağız diye soruyorsunuzdur.
Pakete girdim arkadaşlar, tamam mı? Data dedim. Resources dedim. Q B dedim. Q B Small Resources'a giriş sağladım. Bu kısımdan işte elinizde Visual Code vardır herhalde. Open Folder diyorum. Resources Q B Q B Small Resources dediğimde bizi buraya aktarıyor. Buraya geldim. Webhook yazdım. Yes de şuna. Bakın burada web'lerin, webhook'ların ayarlayacağı yeri var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunların hepsi bomboş gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapacaksınız siz mesela? Ben örnek vereyim. Şöyle bir yer açtım, tamam mı? Burada Shops diyor. Geleceğim buraya. Discord'da log kanalı zaten ben sizlere e, paylaştım. Ücretsiz log hangi Discord'da? Bunların içerisinde birinde olacak arkadaşlar. Buraya da aktarırım ücretsiz log kanalı diye. İşte o dosyayı açın buradan gelin. Shops deyin, entegrasyon deyin, webhook oluştur deyin. Copy hook diyor. Geldim buraya, webhook U R L'sini kopyalayın dedim. Mesela biz ne shops demişiz değil mi? Buradan shops'u buldum. Shops diyor. Geldim iki nokta arasına yapıştırdım. C T R L S dedim. Ve bu şekilde webhook'larımız ayarlanıyor arkadaşlar. Sunucuya reset attığınızda düzeliyor bunlar. Geliyor yani webhook'larınız. Başka sormak istediğiniz bir şey mesela ne olabilir? Ee, başka bir şey yok galiba. Scriptlerimiz arasında işte telefonumuz var. Ee, paket almak için ne yapacağınızı biliyorsunuz. Alt taraftan geliyorsunuz. Discord adresimize giriş sağlıyorsunuz. Kanallar bölümüne giriş sağlıyorsunuz. Ee, oraya abone kanıtı atıyorsunuz. Bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi oyunlar dilerim. İyi sunucu kurmalar dilerim. V D S Han Hosting.